Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzeller güzel Hande Erçel ve Çıklı Oyuncu Kerem Büsün'den en güzel görüntülerini sizler için hazırladık. Kerem Büsün ve Hande Aycel çifti Sençal Kapımı dizisinde rol olmuş ve sevgili olmuştular. Ve dizi bittikten sonra yollarını ayrılmıştılar. Biz de sizler için onların en güzel ve en özel karelerini hazırladık. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.